Bir zaman ihtiyarlığımın mebdeinde bir inziva arzusuyla İstanbul'un Boğaz tarafındaki Yuşa tepesinde yalnızlıkla ruhum bir istirahat aradı. Bir gün o yüksek tepede daire-i ufka etrafa baktım. Gayet hazin ve rikkatli bir levha-i zeval ve firakı ihtiyarlığın ihtarıyla gördüm. Şecere-i ömrümün kırk beşinci senesi olan kırk beşinci dalındaki yüksek makamından ta hayatımın aşağı tabakalarına nazar gezdirdim. Gördüm ki o aşağıda her bir dalında, her bir senenin zarfında sevdiklerimden ve alakadarlarımdan ve tanıştıklarımdan hadsiz cenazeler var. Ve o firak ve iftiraktan gelen gayet rikkatli bir manevi teessürat içinde Fuzuli Bağdadi gibi müfarakat eden dostları düşünerek enin edip vaslını yad eyledikçe ağlarım. Ta nefes var ise kuru cismimde feryat eylerim diyerek bir teselli, bir nur, bir rica kapısını aradım. Birden ahirete iman nuru imdada yetişti. Hiç sönmez bir nur, hiç kırılmaz bir rica verdi. Evet, ey benim gibi ihtiyar kardeşler ve ihtiyare hemşireler! Madem ahiret var ve madem bakidir ve madem dünyadan daha güzeldir ve madem bizi yaratan zat hem hakim hem rahimdir, ihtiyarlıktan şekva ve teessüf etmemeliyiz. Bilakis ihtiyarlık, iman ile ibadet içinde sinni kemale gelip, vazife-i hayattan terhis ve alemi rahmete istirahat için gitmeye bir alamet olduğu cihetle ondan memnun olmalıyız. Evet, nasıl hadis ile nev-i beşerin en mümtaz şahsiyetleri olan yüz yirmi dört bin enbiyanın icma ve tevatür ile kısmen şuhuda ve kısmen hakkal yakine istinaden müttefikan ahiretin vücudundan ve insanların oraya sevk edileceğinden ve bu kainatın Halık'ının kat'î vaad ettiği ahireti getireceğinden haber verdikleri gibi, Onların verdikleri haberi keşif ve şuhud ile ilmel yakin suretinde tasdik eden yüz yirmi dört milyon evliyanın o ahiretin vücuduna şehadetleriyle ve bu kainatın sani hakiminin bütün esması bu dünyada gösterdikleri cilveleriyle bir alemi bekayı bilbedahe iktiza ettiklerinden, yine ahiretin vücuduna delaletiyle ve her sene baharda ruh-u zeminde ayakta duran had ve hesaba gelmez ölmüş ağaçların cenazelerini emri kün feyekün ile ihya edip basu ba'del mevte mazhar eden, basu ba'del mevte mazhar eden ve haşir ve neşrin yüz binler numunesi olarak nebatat taifelerinden ve hayvanat milletlerinden üç yüz bin nevileri haşir ve neşreden hadsiz bir kudreti ezeliye ve hesapsız ve israfsız bir hikmeti ebediye ve rızka muhtaç bütün ziruhları kemali şefkatle gayet harika bir tarzda iaşe ettiren ve her baharda az bir zamanda had ve hesaba gelmez envai zinet ve mehasini gösteren bir rahmeti bakiye ve bir inayeti daimenin bilbedahe ahiretin vücudunu istilzam ile ve şu kainatın en mükemmel meyvesi ve Halık-ı kainatın en sevdiği masnu'u ve kainatın mevcudatı ile en ziyade alakadar olan insandaki şedid, sarsılmaz, daimi olan aşk-ı beka ve şevk-i ebediyet ve amali sermediyet bilbedahe işaret ve delaletiyle bu alemi faniden sonra bir alemi baki ve bir dar-ı ahiret ve bir dar-ı saadet bulunduğunu o derece kat'î bir surette ispat ederler ki, dünyanın vücudu kadar bilbedahe ahiretin vücudunu kabul etmeyi istilzam ederler. Haşiye. Evet, subuti bir emri ihbar etmenin kolaylığı ve inkar ve nefyetmenin gayet müşkül olduğu bu temsilden görünür. Şöyle ki, biri dese, meyveleri süt konserveleri olan gayet harika bir bahçe, küre-i arz üzerinde vardır. Diğeri dese yoktur. İspat eden yalnız onun yerini veyahut bazı meyvelerini göstermekle kolayca davasını ispat eder.
İnkar eden adam, nefini ispat etmek için bütün küre-i arzı görmek ve göstermekle davasını ispat edebilir. Aynen öyle de cenneti ihbar edenler, yüz binler tereşşuhatını, meyvelerini, asarını gösterdiklerinden kat-ı nazar, iki şahidi sadıkın sübutuna şehadetleri kafi gelirken, onu inkar eden hadsiz bir kainatı, hadsiz ebedi zamanı temaşa etmek ve görmek ve eledikten sonra inkarını ispat edebilir, ademini gösterebilir. İşte ey ihtiyar kardeşler, imanı ahiretin ne kadar kuvvetli olduğunu anlayınız. Madem Kur'an-ı Hakîm'in bize verdiği en mühim bir ders, imanı bil ahirettir ve o iman da bu derece kuvvetlidir ve o imanda öyle bir rica ve bir teselli var ki, yüz bin ihtiyarlık bir tek şahsa gelse, bu imandan gelen teselli mukabil gelebilir. Biz ihtiyarlar, elhamdülillahi ala kemalil iman deyip, ihtiyarlığımıza sevinmeliyiz.